Bazı insanlar karanlıkla doğar. İçlerinde bastırılamayan bir öfke, kontrolden çıkan bir hırs. Kendilerini durduramayan bir taraf vardır. Zaferin eşiğinde bile çöküşü çağıran bir ses. Ne kadar yükseğe çıkarsalar o kadar sert düşerler.
When you're favored by God, you're also favored by the devil. He's coming for you too. <laughs> Whose side you gonna go on? He's gonna give you power too. He's gonna get in your head too, but it's whose side you gonna stay with? You stay with who brought you here. You go home with the guy that brought you to the dance.
O defalarca yükseldi. Ama her zirvede bir parça kendinden koptu. Skandallar, yasaklı maddeler, mahkeme salonları. Rakiplerinden değil, kendi içindeki fırtınadan kaçamadı. Ama işin garibi tüm bu karanlık olağanüstü bir ışığın gölgesiydi. Çünkü bu adam sadece bir dövüşçü değildi. O, fiziksel olarak insanüstüydü. Zihinsel olarak savaş dehasıydı. Henüz 23 yaşındayken tarihin en genç UFC şampiyonu oldu.
Jon Jones is the youngest champion in UFC history.
Jon Jones, UFC tarihinin en genç şampiyonu. Ama onunla aynı çatı altında büyüyen iki adam daha vardı. Arthur Jones, Chandler Jones. İkisi de bir Super Bowl şampiyonu. Üç kardeş, üç elit atlet.
Chandler and Arthur was always exceptional. They were always the captains of the football team. I was always like third string.
Lise yıllarında güreşe başladı. Rakiplerini teknik değil sezgiyle yeniyordu. Antrenörleri onun hakkında şöyle diyordu: Pozisyonu bilmiyor ama doğru yerde olmayı bir şekilde sezgisel olarak biliyor. Güreş onun temeliydi ama Jones'un farkı tekvando, boks, muay thai, jiu-jitsu. Öğrendiği her şeyi üst seviyede kullanabiliyordu. Lise yıllarında güreş şampiyonu, okul takımında Bones lakabıyla tanındı. Üniversitede güreşte ulusal şampiyonluk kazandı. Ardından okulu bırakarak MMA dünyasına adım attı. 2008'de profesyonel kariyerine başladı. İlk 3 ayda 6 galibiyet aldı ve 4 ay gibi bir süre içerisinde UFC'ye adım attı.
I made it to the UFC after only training for 4 months, which is really uncommon.
Şampiyon olduktan sonra Alexander Gustafsson ile yaptığı epik dövüş, UFC tarihinin en unutulmaz maçları arasında yer aldı.
Jon is kind of guy that you never know what to expect. He's an unpredictable guy. He has a belt for a reason. He's pound for pound best guy in the world. So.
When you have butterflies and you're feeling anxious and you have anxiety or nervous, that's when you're most powerful, I believe.
İlk dövüşlerinde çok büyük zorluk yaşadı ve neredeyse ilk defa kemerini kaybedecek seviyeye geldi. Ama şampiyonluk roundlarında yorulan Gustafsson'a karşı galibiyeti almayı başardı.
Still, the
Şampiyon bu ağır maçtan sonra bir süre dinlenmek için çekildi. Herkes ikinci maçın olacağını düşünürken 20 maçlık galibiyet serisine sahip Teixeira maçı ayarlandı.
Me and my coaching staff, we know how big of a challenge Glover is going to be. He's a mean dude.
When you're champ, you have to prove I'm a champ. I have to deal with that. So.
Şampiyon 8 gende her türlü üstün olduğunu göstererek Brezilyalı'yı çok ağır bir şekilde yendi ve kemerini 7. kez korudu. Tüm gözler rövanş maçına çevrilmişken Gustafsson'un sakatlık nedeniyle belirsiz bir süre için 8 genden uzak kalacağı haberi geldi. Bu sakatlık sonrası Jon Jones için yeni ve belki de en büyük sınav belli oldu. Herkesin nefesini tutarak beklediği, büyük bir rekabete dönüşecek olan 15 galibiyetle hala yenilgi yüzü görmemiş olan Cormier eşleşmesi resmen duyuruldu.
There is nothing you can do to stop me from coming at you round after round with the most malicious techniques I know. You will lose this fight, Daniel Cormier. I want you to believe it. Every ounce of training you put in leading up to this fight will be a waste of your life.
Sunday morning, Joe Rogan, you will wake up and you will say, how Daniel make this look so easy?
Uzun ve ateşli trash talk'ların ardından ikili sonunda 8 gende karşı karşıya geldi. Jon Jones hakemlerin oy birliğiyle maçı kazanırken olimpik güreşçi Cormier'i kariyerinde ilk kez yere indiren dövüşçü olarak tarihe geçti.
I don't know how to judge a fight, so I know I lost, and Jon won. That's pretty much all it boils down to. It doesn't matter if it's closer or if it's not. He won the fight.
Yeah, I thought he had a very good performance out there tonight. Absolutely. My lips swollen, my eyes fat. It was a 5-round fight. It was entertaining. He had some great flurries in there. And as an athlete, how can you not respect a guy like that?
Daniel Cormier maçı sonrası Jones, kiralık bir arabayla hamile bir kadına çarptı ve olay yerinden kaçtı. Bu olay sonrası kendisine 1,5 yıl hapis cezası istendi ve bu süreç kariyerini derinden etkiledi. Kemeri elinden alındı ve uzun süre uzaklaştırıldı.
But I'm not sure if I've ever shared this with anyone else before, but I had this crazy thing that I would do where I would party 1 week before every fight. And I did it throughout my whole career. And this was stupid, but it was this mental crutch that I had. I literally would, 1 week before every fight, I would go out and I would get blacked out wasted.
Uzaklaştırma bittikten sonra Jon Jones'un Daniel Cormier ile ikinci kez karşılaşması planlandı.
I wish they would let me next door so I can spit in your face.
You know I would absolutely kill you if you ever did something like that, right?
You could never kill me.
Oh, I bet you I could.
Then you should try, Jon. You really <laughs> should try, Jon.
No, I would literally kill you if you spit in my face.
Yeah, let's try that, Jon.
Literally kill you.
Let's try that, Jon. Yeah, it's very important. I need to win this fight on Saturday night as much as anybody else sitting up here.
Yeah, I feel like I'm at a pretty good place in my life with who I am. I've just kind of learned not to give a and it feels great.
So don't think you're going to kick me in the head with your left leg.
Röportajda da Jon Jones'un oyun planını tahmin eden Cormier, dövüşte de gerçekten yüksek bir tekmeye yakalanarak nakavt oldu ve maçı Jones kazandı. Hafif ağır siklette yıllarca hüküm süren Jon Jones, arkasında büyük bir miras bırakıp ağır siklete çıktı ve ikinci kemerini alarak efsanesini pekiştirdi. Herkes ondan Tom Aspinall ile dövüşmesini beklerken bir anda ve hiç beklenmedik bir yerde şok edici bir açıklama geldi.
Jon Jones called us last night and retired. Jon Jones is officially retired. Tom Aspinall is the heavyweight champion of the UFC.
Peki Jon Jones GOAT mıydı? Birçoklarına göre evet. En yetenekli dövüşçü, en yüksek fight IQ, en çok rakip çeşitliliği. Kendi dönemini domine etti. Ama doping cezaları, diskalifiyeler ve skandallar. Bazıları içinse bu onun mirasını lekeler. Yine de şu soru baki. Sadece oktagondaki performansa bakarsak onun üzerine birini koyabilir misiniz?
Are you a good guy trying to be bad, or are you a bad guy trying to be good?
That's a good question. I think I am a bad guy that's trying to be good. Just because religiously, we're all sinners. We're all sinners. We're born into sin. It's our nature to sin. And it's a decision to try to do the right thing. You know, it's a decision to do the right thing when no one's looking, right? And so I think all of us as humans, none of us are, and it's our choice to try to be more than. And so So I had to say I lean closer to being an imperfect human that's trying to do the right things and be good.